Evet, merhaba arkadaşlar. Veri analizi L G S çıkmış soruların çözümleri ile karşınızdayım. Bu o videoda iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında iki bin yirmi üç soruları dahil hepsinin tek tek pratik yollarla çözümünü yapacağım. Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayımlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacaktır. Verilenlere göre Atasporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir? Atasporlarımız burada altı numarada, yani şurayı istiyor bizden. altı numaradaki yeri istiyor. Şimdi yirmi dört saat daire grafiğinde, yani üç yüz altmış derece yirmi dört saat çarpı altmış desem dakikaya çevirmiş olurum değil mi? üç yüz altmış derece yirmi dört çarpı altmış dakika. Peki burada, e, otuz derece, bakın otuz derece neye tekabül eder? Bunun on ikide biri. on ikide biri ne yapar? iki çarpı altmış dakika. on beş derece bir çarpı altmış dakika. Yani her on beş derecelik açı bir saate tekabül ediyor. Burası iki saat. Kısaca şu altının sonuna kadar kaç saat geçmiş olacak? yüz seksen derece. Peki yüz seksen derece dediğim zaman da on iki çarpı altmış yapabilir miyiz? Bu bunun yarısıysa yarısını alıyorum. on iki çarpı altmış dakika geçmesi lazım. E buradaki on beş derece altmış dakikaydı. O zaman bir saat öncesinde programın, yani şu çizgide programda başlayacak, şuraya kadar tamamlanmış olması lazım. O yüzden de bu çizgiye kadar ki geçen sürede on iki çarpı altmışı eklediğimiz zaman saat sekize, bakın ilk program sekizde başladı. on iki altmış ne demektir? on iki saat demektir değil mi? on iki çarpı altmış on iki saat demektir. on ikiyi eklediğimde saat yirmide program bitecektir. Bakın şuraya kadar geldi. O halde program burada altmış dakika, yani on beş derece altmış dakika süreceğine göre demek ki bir saat on dokuzla yirmi arasında olması gerekiyormuş diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Ya da daha uzun yoldan yapmak istiyorsanız yapacağımız şey nedir? Tek tek üç yüz altmış derece yirmi dört çarpı altmış dakikaysa işte on beş derece kaçtır? bir saat. otuz derece kaçtır? iki saat. kırk beş derece nedir? üç saat gibi bunları tek tek toplarsınız şuraya kadarki olan sürede bakın şuraya kadar on bir saatin geçtiğini göreceksiniz.
O halde sekizin üzerine on bir eklerseniz on dokuz. E burası on beş dakika, on beş derece sürüyormuş. Yani altmış dakika sürüyormuş. on dokuz, e, bir saat süreceğine göre yirmide bitmesi gerekiyor dersiniz ve A şıkkını işaretlersiniz. O da bir yöntemdir. Artık hangisini tercih edersiniz? İkinci sorumuzda ise Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir diyor. doksan, yüz yirmi şu açı kaç derecedir? yüz elli derece olacaktır. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerindeki hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Yani daire grafiğini getiriyorsunuz, sütun grafiğine çeviriyorsunuz. Burası kitap türleri, burası da nedir? Kitap sayısını verecektir. Şimdi şu grafiğe göre en fazla olan hangisi hikaye? En az olan hangisi şiir? Şiirle yüz yirmi, yüz elli aralarında ne vardır? otuz fark var. O yüzden de şiir en kısası olacaktır. Bakın şu şiir kitabı, e, hikaye kitabı en fazla olan hikaye kitabı olacaktır. Şöyle baktığımız zaman hikaye, bunun arasında da roman olması lazım. Şöyle bir grafikte de roman olması lazım ki bunların hepsinin aralıkları aynıdır. Aralıkların eşit olması gerekiyor. O yüzden de A şıkkına baktığımız zaman aradaki fark otuz, aradaki yani şiirle hikaye arasında altmış fark var. Evet, doğru mudur? Doğrudur. Buraya baktığımız zaman en fazla roman demiş. Hayır, B şıkkını eledik. Peki C ve D şıkkına bakalım. Şiir hikayeden fazla mı? Hayır, en az şiir olacaktı. Evet, en az şiir, en fazla bu. Ama roman da şiirden fazlaydı değil mi D şıkkında? O yüzden cevabımız, tekrardan şöyle dönelim. A şıkkı deyip A şıkkını işaretleyeceğiz. Bir okulun Ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuş. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının dağılımı daire grafiği ile gösterilmiştir diyor. Şimdi bunlar ankete katılan öğrenciler, bunlar da ziyaret edecekleri yerlere giden öğrenci sayıları ama bir öğrenci sadece bir tercihte bulunuyor. Peki ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının ziyaret etmek istedikleri yerlere göre dağılımları aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir diyor. Peki aşağıdaki daire grafiğinde verildiğine göre bakın şöyle yapalım. Evet. Ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin dağılımını vermiş. Yasonburnu'na gitmek isteyen yüz kırk dört derecelik var. Şurada da peki şöyle yapalım. Yukarıya anladık. Şimdi şu x üzerinden çözelim bakalım. yüz elli derece şurası kaç derece olur? iki yüz on derece olur. Soruda bize ne diyor? Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrenci sayısı kaçtır diyor.
Erkek öğrenci sayısı nedir? Yani şuradaki diyor erkek öğrenci sayısını istemiş. Şimdi iki yüz on, yüz elli derece. Burayı oranladığımız zaman ne olur? yüz elli ile iki yüz onu oranladığımızda sıfırlar gitti. üçe böldüm beş, üçe böldüm yedi. Yani erkek öğrenciler burada yedi K kişi toplam, bakın ankete katılan, geziye gidecek olan daha doğrusu erkek öğrenciler yedi K kadar, kızlar da beş K kadar. Bunu bir yazalım. Peki şu sütun grafiğinden herkes bir tercih yaptığına göre ve herkes e, ziyarete gideceğine göre toplam sayıyı bulabilir miyiz? otuz, on beş daha kırk beş, elli beş, altmış. Yani altmış kişi gidecek. altmış kişi on iki K mı? Bakın yedi K, beş K, on iki K. O zaman K'nın değeri buradan kaç çıkar? K beş. K beş ise demek ki toplamda kız öğrenci sayısı yirmi beş, toplamda erkek öğrenci sayısı otuz beş. Neden bunu buluyorum? Çünkü burada gitmek istedik yerlere göre erkek öğrencilerin toplayacağım, açıdan sayıya geçeceğim. Sonra otuz beşten çıkartıp e, şıkkı bulmam lazım. Şimdi şuraya gelelim. Yasonburnu'na gitmek isteyen kaç öğrenci var? otuz öğrenci var. Peki otuz öğrenci şöyle dağıttığım zaman şurası kaç oldu? üç yüz altmıştan çıkartırsam iki yüz on altı derece olur. yüz kırk dört ile iki yüz on altı arasında bakın otuz altıya direkt otuz altıya bölebilirim. otuz altıya böldüğüm zaman altıdır. otuz altıya bölsem dörttür. iki bölü üç oranı var. Kısaca şuraya şöyle diyebilir miyim? Kalemin rengini değiştireyim. Kız öğrenci sayısı iki K kadar, erkek öğrenci sayısı üç K kadar. Bunu oranladık. Bakın burada da bir iki yüz on altıya yüz kırk dört var. Burada da tam tersi. Kız öğrenci sayıları üç x, erkek öğrenci sayısı iki x. Bu sefer bilinmeyeni değiştirdim. Çünkü Ulugöl'e gitmek isteyenler de on beş kişi. Onun üzerinden hesaplayacağım. Peki şuraya bakalım. Burası yüz sekiz derece. yüz sekizi üç yüz altmışa oranlayalım. otuz altıya böldüm üçtür. otuz altıya böldüm. Ee, buradan on çıkar. üç bölü on. Yani buradaki kız öğrenci sayılarına üç n dersek erkek öğrenci sayıları yedi n'dir. Neden? Çünkü toplamının on yapması için. Ya şuradaki açıyı hesaplamadım. Yani yüz sekiz ile üç yüz altmıştan çıkardığımızda ne yapar? iki yüz elli iki. Oranlasanız yine üç bölü yedi oranı bulursunuz ama üç yüz altmış yüz sekizin de içerisinde ortak böleni olduğu için onu yaptım. Kısaca üç n'e on n olması için yedi n dedik. Peki arkadaşım gelelim şuraya. üç K'daki ve iki K'daki öğrenci sayısı toplamda otuz kişi mi? Çünkü Yasonburnu'na gitmek isteyen otuz kişi var. O halde beş K'nın değeri otuzsa K'nın değeri kaç çıkar? altı. Peki buradaki erkek öğrenci sayısı on sekiz kişi mi? Bulduk. Kızlara gerek yok, bulmayalım. Geldik şuraya. iki x ile üç x'i topladık, beş x. beş x ama Ulugöl'e gitmek isteyen on beş kişi. O zaman bunun toplamı on beş yapacak. beş tane x'in değeri on beş ise bir x'in değeri üç. Demek ki buradaki erkek öğrenci sayısı altı kişi. Peki geldik buraya. Kaya mezarlarına gidecek olan on öğrenci var. yedi n, üç n zaten on n buradan on kişi yapar. on n on kişi ise n'nin değeri birdir. Buradaki erkek öğrenci sayısı yedi kişi dedik. Şimdi toplayalım bakalım. on sekiz, altı daha yirmi dört, yedi daha otuz bir kişi var. otuz beş erkek öğrenci vardı. O halde otuz beş eksi otuz bir dediğimizde dört erkek nereye gidecektir? Boztepe'ye gidecek. Toplam beş öğrenci varmış. Demek ki bir tane kız gidecek, kız öğrenci, dört tane erkek öğrenci gidecektir. O yüzden de cevabımız kaç olması gerekir? E, dört olması gerekir. O yüzden cevabımız kaç olacaktır? D şıkkı diyeceğiz. Peki gelelim diğer soruya. Şöyle yapalım. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam altmış gram, bakın altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiğine verilmiş. Yani altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı. Peki altmış gram tuz kaç derece? üç yüz altmış derece. Buradan anladık. Aşağıda gösterildiği bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Bakın bir çeşit yemeğin her porsiyonunda. Mesela köfte on porsiyon, on porsiyonda da x gram tuz var. Taze fasulye altı porsiyonlu, hepsinde y gram e, ne vardır? Tuz vardır. Bunun gibi düşünelim. Bu lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir. Bakın üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler hangisi olabilir? Yani tek tek burada kullanılan gramları bulacağız. Bir porsiyona, on porsiyonu şu kadar, bir porsiyonu bu kadar köftedir deyip değerini bulduktan sonra şıklardan hepsinin toplamı hangisinde beş gramı veriyorsa cevap, cevabımız odur diyeceğiz.
Peki ne dedik? altmış gramda üç yüz altmıştır dedik değil mi? O halde kalemimi değiştireyim. Evet, altmış gramda üç yüz altmış ise şimdi bu üç yüz altmış derece altmış gramlık e, tuzun yemeklere dağılımı. Peki hangisine ne kadar kullanmışız? Bunu açıya bağlı olarak yapalım. Köftede e, altmışta üç yüz altmış yani bire altı oranım var. Bakın bire altı oranı var değil mi? O halde bire altı oranı olacak. E, doksan derece neye bölündüğünde bire altı oranı olması için on beş gram olur. on beş gram. Bir saniye kalemin rengini bir değiştireyim. Evet, burası on beş gram. bire altı olması için on iki gram. bire altı olacak sekiz gram. Burası on gram. altı gram. bire altı olacak dokuz gram. Şimdi bunları yerleştirdiğimizde ne diyoruz? Ama bunlar buradaki porsiyonda. Yani köfteden mesela on porsiyon var. E, toplamda on beş gramsa her bir porsiyona ne düşer? bir buçuk gram düşer bir porsiyona. Bakın bir porsiyonda bir buçuk gram var. Taze fasulye altı porsiyonda neredeydi? dokuz gram. O zaman bir birinde dokuz bölü altı yine bir buçuk gramdır. Makarna altı gramdı. E beş porsiyon altı bölü beş gramdır. Musakka on gramdı. E dört porsiyon var. on bölü dörtten iki buçuk gramdır. Pilav sekiz gramdı. dört porsiyon var. iki gram olur. Ve en son olarak da çorba on tane porsiyonda on iki gram varsa bir porsiyonda bir nokta iki gram vardır bir porsiyonda. Bunların hepsi bir porsiyonluk. Peki şimdi şıklara gelelim. Hangisinin toplamı beş gram yapar? İsterseniz tek tek deneyin ya da şuradan kabaca. Mesela köfte, taze fasulye üç gram yapmadı mı? Ya peki bir de pilav yaptık iki gram. Toplam ne yaptı? beş gram. Olabilir mi? Olabilir. Şıklarda var mı? Var. Cevap D diyebilir miyiz? Evet. Ha diğerlerini de hesaplayalım. Yapalım. Çorba bir nokta iki gram. Pilav iki. Musakka iki buçuk. Topla hayatta beş yapmaz. Eledik. Aynı şekilde diğerlerini yerleştirdiğinizde, elediğinizde göreceksiniz ki sadece D şıkkını sağlıyor olacaktır. Evet, gelelim diğer sorumuza. Haydi bakalım. Şöyle yapalım. Sorunun hepsini görmüş olalım. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin yüzde sekseni satılmış.
Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan bilet. Ha, satılmayan bilet. Şimdi satılan yüzde seksen ise satılmayan yüzde yirmidir. Bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği de verilmiştir. Satılmayan biletlerin toplam ücreti on beş bin T L olduğuna göre maç için satışa çıkarılan bilet sayısı. Bakın satışa çıkartılan, yani bize yüzde yüzlük kısmını soruyor. Çünkü yüzde yüz bilet vardı, yüzde seksenini sattın, yüzde yirmisini satamadın. Yüzde yirmisinin ücretini vermiş. E demek ki sayıyı bulmamız lazım. Buradan da o yüzde yüzüne geçiş yapmamız lazım. Şimdi şu grafiğe göre, daire grafiğine göre şu açının otuz derece olduğunu görüyoruz değil mi? Hepsini topladığımızda yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış olacak. A blokta seçenler, satılmayanlar x tane olsa, B blokta satılmayan iki x'tir. Bakın bunun iki katı. O zaman C blokta satılmayan dört x'tir. D'de satılmayan da beş x'tir. Şimdi bunların sayılarını bulduk bunlar. Peki ücretine geçelim. Bir tanesi yirmi T L ise x tanesi A'da yüzde otuzdu, yani x taneydi. yirmi çarpı x. Ne yaptı burası? yirmi x yaptı. B'dekiler iki x kadardı. Çarptığımızda kaç yaptı? kırk x. C'dekiler dört x'ti. Çarptığımızda kırk x oldu. D'deki beş x'ten topla elli x. Toplayalım burayı. Kaç x yaptı? Burası T L olarak e, yetmiş, seksen, yüz elli x T L. Peki bu neye eşit olacak? on beş bine eşit olacak. Bakın yüz elli x yukarıya işlemi yapalım. Kalem rengini de değiştireyim. yüz elli x satılmayan biletler on beş bin. O zaman sadeleştirme yaptığımızda x'i buradan kaç buluruz? yüz. X'i yüz bulduk. Peki şurası satılmayan toplamda kaç x'ti? beş, dokuz, on bir, on iki. E o zaman on iki çarpı yüzden bin iki yüz tane satılmayan bilet var. Bu yüzde kaça eşitti? Yüzde yirmiye. Peki yüzde yirmisi bin iki yüz ise yüzde yüzü, çünkü satışa çıkarılan bilet sayısını soruyordu, kaç tanedir? Bu bunun beş katıysa beş katı olması lazım. X eşittir altı bin adet satışa çıkarılan bilet vardır ve cevabımız B şıkkı olacaktır.
Bir elektronik eşya mağazasında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında satılan K L M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiş. Bu mağazada iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalmış. Yani buradaki buraya göre yirmi beş azalmış ama aynı açı değerine dikkat edelim. M marka televizyon sayısı da kırk artmıştır. iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? Yani bize burayı soruyor. Şimdi açısal değerlerin değişmediği ve açısal, açıların arasındaki oranın da sayılar arasındaki orana eşit olduğunu biliyoruz veri analizinde. Şimdi şurayı yaparsak doksan, yüz yirmi, şuraya ne kaldı? yüz elli derece. Yani şuraya üç x tane televizyon varsa burada dört x tane vardır. Burada oranladığınız zaman beş x tane vardır. Hepsini üçün katı olarak yazdığım zaman, yani doksan ile yüz yirminin arasındaki oranla e, yaptığımız zaman üç x, dört x, beş x tane var olduğunu söyledik. Şimdi L marka televizyon yirmi beş azalmış. O zaman burayı yirmi beş azaltalım. üç x eksi yirmi beş. Burayı da kırk arttıracağız. dört x artı kırk olacak. Şimdi açısal olarak bakın burası doksan, burası yüz seksen derece. Eğer bu açı, açılarla sayılar arasındaki oran sabitse bu bunun nesi olması lazım? Yarısı, yani iki katı olacak. O halde üç x eksi yirmi beşi iki ile çarptığımda neye eşit olması gerekiyor? dört x artı kırka eşit olması gerekiyor. altı x eksi ikiyi dağıttığımız zaman elli eşittir dört x artı kırk. dört x'i bu tarafa eksi olarak alalım. Eksi dört x olsun. Eksi elliyi de karşıya artı olarak alalım. kırk artı elli. İki tane x'in değeri doksan ise bir x'in değeri kırk beş. X'i bulduk. E bizden ne istemişti? beş x'in değerini istemişti. O halde beş çarpı kırk beşten de yirmi beş, iki, iki yüz yirmi beş adet televizyon satılmıştır diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bir süt fabrikasında muz aromalı ile muzlu süt, çilek aroması ile çilekli süt yapmaktadır. Elde edilen meyveli sütler özdeş kutulara boşluk kalmayacak biçimde doldurulmaktadır diyor. Bir günde üretilen muzlu süt ve çilekli süt miktarı, bakın bir günde üretilenler daire grafiğinde ve bu meyveli sütlerde kullanılan aromaların toplam miktarı da sütün grafiğinde gösterilmiş. Buna göre bir kutu muzlu sütteki, bakın bir kutu muzlu sütteki muz oranı aromasının bir kutu çilekli sütteki çilek aromasına oranı nedir diyor.
Şimdi bir kutu muzlu sütteki muz aromasıyla bir kutu çilekli sütteki çilek aromasına oranı nedir diyor. Şimdi bunları bir kutuya e, koyacaksak muzlu sütten x tane varsa çilekli sütten iki x tane vardır. Neden? Çünkü burası iki yüz kırk derece. Demek ki bir ve ikinin ekoku kaçtır? iki x'tir değil mi? X ve iki x'in ekoku iki x'tir. Demek ki bir kutu içerisinde bakın şöyle bir kutu içerisinde iki K adet muzlu süt var. bir K adet de çilekli süt var. Bakın şurası muzlu, muzlu, burası da çilekli. Yani bir kutu içerisinde bunları yerleştirdik. Şimdi e, süt miktarındaki aroma, e, sütlerdeki aromaların miktarına bakın şuraya. bir, iki, üç, dört. Yani şundaki e, aroma miktarı dört A ise buradaki de nedir? dört A olacak. Toplamda bir kutuda sekiz A oranında, şuraya yazayım, sekiz A oranında ne vardır? Muz aroması vardır. Peki çilek aromasına bakalım. Burada da ne olacak? üç A. üç A da bir kutuda vardır. İkisinin oranını istemiş. Muzlu oranı, çileği oranı nedir diyor? sekiz bölü üç Diyarbakır yapacaktır. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Bir müşterinin alışveriş yaptığı A ve B mağazalarına T L cinsinden ödeyeceği toplam tutarın dağılımı daire grafiğinde. Burada A mağazasına ödeyeceği toplam tutarın taksitleri birim kareli zeminde verilen sütun grafiğinde gösterilmiştir. iki bin yirmi üç sorusu bu. Bu müşteri B mağazasına bin sekiz yüz T L ödemiştir. Buna göre bu müşterinin A mağazasına ödeyeceği birinci taksit kaç liradır diyor. Bakın A mağazasına ödeyeceği birinci taksit kaç liradır? B'ye de bin sekiz yüz T L ödemiştir. Şimdi ne yapıyoruz? Şurası kaç derece? Önce bunu hesaplayalım. iki yüz kırk derece. A ve B mağazalarına ödeneceğin toplam tutarı üç yüz altmış derece. E B mağazasına zaten bin sekiz yüz T L ödedin. Yani buradaki yüz yirmi derece ne oluyor? bin sekiz yüz T L. O zaman iki yüz kırk derece iki katı olduğu için üç bin altı yüz T L ödedik. Hangi mağazaya? A mağazasına. Şimdi A mağazasına toplamda üç bin altı yüz ödüyorsun ve buraya da geliyorsun üç taksit halinde vereceksin. O halde buradaki her bir birim kare neye eşit oluyor ona bakalım. Kaç birim kareden oluşuyor? bir, iki, üç birim bu. bir, iki, üç, dört de bu. Toplam yedi oldu. bir, iki, üç, dört, beş birim de bu. Toplam on iki oldu. üç bin altı yüzü on ikiye böldüğümüz zaman her birimin üç yüz T L olduğunu görürüz. Yani burası üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz, bin beş yüz diye artıyor. Birinci taksit kaç liradır diyor. Birinci taksit kaç liradır o zaman? dokuz yüz T L'dir. İkinci taksidi sorsaydık bin iki yüz, üçüncü taksidi sorsaydık bin beş yüz T L diye cevabımızı verirdik. Evet, şimdi son sorumuzdayız ve iki bin yirmi üç yılında zaten iki tane soru çıkmıştı ve onun da sonuncusundayız. Elektrikli otomobil üretim bir firma bu otomobillerin tercih edilme nedenlerini araştıran bir anket uygulamış. Ankete katılan müşterilerin cinsiyetlerine ve verdikleri cevaplara göre dağılımlar daire grafiğine gösterilmiş. Evet, o zaman hemen gelelim burada iki yüz derece erkeklerin olduğu yeri söyleyebiliriz. Şimdi yüz altmış, seksen, iki yüz kırk, yüz yirmi derecede burası verilmeyenleri bulduk. Anket sonuçlarına göre ekonomikliği tercih eden erkeklerin sayısı ekonomikliği tercih eden kadınların sayısının üç katıdır diyor. Şuradaki ikinci grafikte. Sağlamlığı tercih eden erkek sayısı sağlamlığı tercih eden kadın sayısına eşittir. Konforu tercih eden kadınların sayısı altmıştır diyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Ee, on altı x kişi olsun. Bakın burada on altı x toplam kişi olsun. Burada sekiz x kişi olsun. Burada on iki x olsun. Hepsinin onda birini aldık. Peki buranın kalem rengini değiştireyim. Evet. Burayı kadın ve erkek olarak ayıralım. Neydi? Kadınla erkekler kadınların üç katıydı. O zaman on altı x'e dört x kadın dersek on iki x üç katı da ne yapacaktır? Erkekler. Topladık, on altı x'i verdi. Buradaki kadın erkek sayıları eşitmiş. Yani altı x kadın varsa altı x tane de erkek vardır diyeceğiz. Konforda da zaten kaç kadın vardı? Söylemişti. altmış tane kadın var. O zaman altmış tane kadın varsa erkeklerin sayısı sekiz x eksi altmış olur. Şimdi buradan bu tarafa geçelim. Bakın toplayalım. dört x kadın, altı x daha on x, altmış da buradan. Burası on x artı altmıştır. Erkekleri toplayalım. on iki x, altı x buradan on sekiz, on sekiz e, topladığımızda yirmi altı x eksi altmış yapar. Peki bunların oranı açılarının oranlarına nedir? Eşit olmak zorundadır. Şöyle biraz aşağıya doğru kayalım. İşlemlerimizi yapalım. O halde on x artı altmışın yirmi altı x eksi altmışa oranı on altı bölü yirmi. Sadeleştirelim. dört bölü beştir. Şimdi şu tarafı sildim. Peki içler dışlar çarpımı yaparsak beş çarpı on x elli x artı üç yüz eşittir. dört ile yirmi altıyı çarptığımızda yirmi dört, sekiz yüz dört x yapar. Eksi iki yüz kırk. Verilenleri verilmeyenleri bir tarafa toplarsak beş yüz kırk eşittir elli dört x yapar. X'in değeri de buradan on. Peki x'i on bulduğumuza göre yapmamız gereken tek şey nedir? Kadın ve erkek sayılarının toplamıdır. Toplayalım bunları. Burası ne yapar? otuz altı x yapar. Çünkü artı altmış eksi altmışı götürür. yirmi altı on daha buradan zaten otuz altı x. E, x'in değeri de on sa ankete katılan otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış kişi, yani C şıkkı diyeceğiz. Bu şekilde de bu o, videonun sonuna geldik. iki bin yirmi üç yılındaki iki tane son, en son sorumuzu da çözmüş olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.